Selamlar herkese. Hadi hep birlikte balkonumuzu dekore edelim. Öncelikle bir tasarım programına balkonun gerçek ölçülerini çizip nasıl dekore etmek istediğimize karar verdik. Oturma alanının karşısındaki köşeye önce ayna düşündük ama sonra şöminenin daha sıcak bir hava vereceğini düşündüğümüz için ona uygun bir tasarım yapmaya karar verdik. İçimize sinen bir tasarım yaptıktan sonra işe koyulduk. Ikea'dan iki tane bahçe koltuğu aldık. Onların montajını yaptık. Sonra yine Ikea'dan bu pufu ve büyük feneri aldık. Bir sürü araştırma yaptıktan sonra içimize en sinen şömine internetten sipariş verdik ve montajını yaptık. Koltukları yerleştirdikten sonra bir ayna planladık ve hangi ölçülerde yapacağımıza burada karar verdik. Ve bu kısımda babamdan yardım aldık. Öncelikle aynanın M D F'sini ve çıtalarını yapıştırdık. Sonra boyama işine geçtik. Her yerini birkaç kat siyaha boyadıktan sonra da e, kurumaya bıraktık. Bu sırada da sipariş ettiğim her şey gelmiş oldu. Ve boya kuruduktan sonra kestiğimiz aynaları takmak için iskeleti içeri aldık. Babam soğuk silikonla aynaları teker teker yapıştırdı. Üzerini de bantlayıp monte ettik. E, bu kırk sekiz saat bu şekilde durdu. Aynalar kururken biz de aldığımız tuvallere resim yapmaya başladık. E, dokulu bir görüntü olmasını istediğim için e, ilk başta alçı sürdük. Sonra boyama işlemine geçtik. Birkaç Pinterest fotoğraf baktıktan sonra ortaya karışık bir soyut resim çıkarttık. Koltuğun önüne bir sehpa almıştık. Üzerine birkaç aksesuar almıştık. Rengini beğenmediğimiz için onları da boyadık. Sonra güzelce balkonu temizleyip yerleştirmeye başladık. Aynaların bantlarını söktük. Güzelce temizledik ve sonra yerleştirmeye başladık. İkinci partta görüşürüz.